Hepinize merhaba. Gün geçmiyor ki emeklilerle ilgili bir haber kamuoyuna düşmesin. Bugün 11 Şubat 2026 ve sabahleyin şöyle bir haberle uyandık. Bundan sonra emekli aylıkları ile ilgili yapılacak çalışmalarda gelir ve ihtiyaç odaklı aylık hesaplamaları yapılacakmış. Bunu da TGRT'de hem televizyonda hem de haber kanallarında yazıyla da bir sosyal güvenlik uzmanı paylaştı. Şimdi yaptığı paylaşıma şöyle bir göz attım, televizyonu da dinledim. Emekli aylıklarını gelir ve ihtiyaç odaklı hale getirmek, özellikle kök aylığı 20 bin liranın altında olup hazine tarafından 20 bin liraya tamamlananlar için bundan sonraki süreçte sadece enflasyon farkı verileceği ve en düşük aylıkla ilgili bir çalışma yapılmayacağı, dolayısıyla maaşı 20 bin liranın altında olup hazineden tamamlananların her yıl iki defa aldıkları enflasyon farkıyla kendi kök aylıkları 20 bin lira oluncaya kadar onlarda bir düzenleme, bir kanuni düzenleme yapılmayacağını içeren bir haberdi. Şimdi sevgili dostlar, en düşük emekli aylığını açlık sınırının altına getiren aylık bağlama oranlarıyla aslında ödediğimiz primlerin tam karşılığını aylık olarak vermeyen bir sistem 5510 sayılı kanunla 2008'de hayatımıza girdi. Aylıklarımız zaten bu sebeple düşük. Şimdi yeni bir düzenleme, bir kurul kurduk, yeni bir düzenleme yapıyoruz ve orada emeklinin ekonomik durumuna bakacağız. Onun geliri, ihtiyacı neyse ona göre emekli aylığında artış sağlayacağız. Eğer geliri ve ihtiyacı yeterliyse ona ek bir artış sağlamayacağız demek. Ve bu yıl açıklanan rakamla toplam 5 milyon emekli, yani 17 milyonun 12 milyonu sadece kendi emekliliği biliyorsunuz. 12 milyon emekliliği 5 milyonu en düşük emekli aylık seviyesinde. Yani aylıkları 20 bin liraya tamamlanıyor. Bu 5 milyon kişi için bundan sonra en düşük emekli aylığında kanunen bir düzenleme yapmayacağız diyorlar. Biz zaten bütün emeklilere eşit artış yapılsın istiyoruz. Biz bütün emeklilerin açlık sınırının altında bir aylıkla yaşamamasını istiyoruz. Yani 20 bin liraya ödediğinizde, onu hazineden tamamladığınızda, kendi kök aylığının üstüne ekleme yaptığınızda bu kişi açlık sınırının üstünde bir aylıkla mı yaşıyor? Hayır, yaşamıyor. Ne barınmaya yetiyor parası, ne gıdaya yetiyor, ne de emekli olup yıllarca çalıştıktan sonra bir tiyatroya, bir sinemaya, bir konsere gidecek, bir sosyal aktivitenin içinde olacak bir para kalmıyor ki. Siz daha bunu aşağı çekmeye çalışıyorsunuz.
Bu açıklamalar, bu yayınlar hepimizin sıtkını sıyırdı. Ben açıkçası bıktım. Yani emeklilerin elinden, cebinden, üzerinden elinizi çekin. Sizin kurduğunuz komisyonlardan emeklilere bir fayda yok diyorum. Videoyu kısa tutuyorum. Hem Instagram'a yükleyeyim diye hem de uzun uzadıya başınızı ağrıtmayayım diye. Kendinize iyi bakın.